Şu bir gerçek ki Peygamber Efendimizin o medeniyet tasavvuru, getirdiği o risalet anlayışı, o ilahi mesaj, asr-ı saadet dediğimiz Peygamberimizin hayatı ve ondan sonraki Hulefai Raşidin döneminde devam eylemiş. Sonrasında Emeviler, işte Abbasiler vesaire. Fakat bu nerede tamamen vücut bulmuş biliyor musunuz? Osmanlı'da.
Evet.
Gençlerimize Osmanlı ahlak anlayışını, çarşıdaki gezme ahlakını, insanlarla münasebet kurma ahlakını, ikili diyalogları, saygıyı, ticareti, yani biraz yaklaşalım istiyorum.
Evet.
Biraz yaklaşalım.
Daha yakın bir örnek.
Daha yakın bir örnek.
Dolayısıyla uygulanabilirliği daha kolay.
Daha kolay.
Evet.
Yani peygamber bir realite aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bir efsane değil yani, bir realite. Ama insanlara uzak, hani 1400 sene önce yakalayabilir miyiz, yakalayamaz mıyızın muhasebesi var ya kafada. Ya o peygamber diyor. İhlas yine burada devreye giriyor. Ya biz Osmanlı'ya doğru yanaştığımızda, yani ben Osmanlı'nın son 100-150 senelik dönemini biraz hani böyle zor bir dönem. Fakat bir 1700, 1600, 1500, 1400'lere doğru gittiğimizde çok uzak değil ve bizim dedelerimiz onlar.
Evet.
Peygamberi ahlakın her alanda ortaya çıktığı sokakta, köyde, bağda, bahçede, ticarette, adalette, sarayda, her yerde peygamberi ahlakın ortaya çıktığını görüyoruz. Demek ki biz bugün şu modern hayata bunu aktarabiliriz hocam. Aktarabilir miyiz? Aktarabiliriz. Bunun yolda neyden geçiyor? Eğitimden geçiyor hocam. İkincisi de helal beslenmekten geçiyor. Eğitmezseniz uygulatamazsınız ki hocam.
Evet.
Yani eğitime girersek saatlerce seninle program yaparız burada.
Evet.
Sahura kadar uzar o iş.
Evet. Zaten
Ama biz eğitim deyip, evet, yani eğitim çok önemli.
biraz gireceğiz ona ikinci bölümde inşallah.
Peygamberi ahlakı, peygamberi ahlak deyince insanlar sadece İslam'ı öğretmek zannediyor. Yani din kültürü dersi zannediyor. Hayır ya, yaşam <clears throat> alanına aktarılabilen bir peygamberi ahlak.
Evet.
İkincisi de ne biliyor musun? Niye dikiş tutmuyor? Helal beslenme. Helal beslenmeyince vücut, peygamberi ahlak orada vücut bulmuyor.
Dolayısıyla helale doğru yönlenmiyor. Değil mi?
Yönlenmiyor.
İstek ve iştiyak duymuyor.
Ya ağaç yamuk, düzeltemiyorsunuz ki. Mobilya imal edemiyorsunuz ki.
Evet.
Haram girmiş içerisine. Niyeti de yok düzelmeye. Niyet etse belki girecek. Olmuyor. Beden haramla besleniyor.
Evet. Dolayısıyla olumsuz sonuçlar karşımıza.
Çok zor. İşimiz çok zor.